Neden ağlıyorsun Yusuf? He? Neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? He? Niçin ağlıyorsun? Ne oldu? Neden ağladığını öğrenebilir miyim? Kaçamadın mı bugün? He? Kaçmak mı istiyorsun?
Başka ne isteyecek?
Yusuf, devletin seni bakacak imkanı yokmuş oğlum. Sana destek veremiyormuş devlet. Koskoca devlet bir böyle nokta kadar Yusuf'a destek veremiyormuş annesi. Ne olacak şimdi? Evet. Devletin seni eğitecek parası yokmuş. Devletin seni eğitecek parası yokmuş oğlum. Benim de yok. Ne yapalım şimdi? Ha? Ne yapalım annesi? Ölelim mi? Ağlama. Tamam mı? 4 hafta kaldı. Sonra okullar açılacak. Okuluna gideceksin. Tamam mı? Devlet seni bakamıyormuş oğlum. Ha? Yusuf, sakin ol. Sakin ol Yusuf.
Bonbon her zaman yaptığı gibi Adalarını korumaya devam edecek.
Bay bay yap. Sen bay bay yapmayı biliyor musun Yusuf?
Hoşça kal Bulla.
Alkış yap Yusuf. Alkış yapabiliyor musun?
Bizi kovalamış olsan da
Çak yap Yusuf. Çak yap. Çak.
Güle güle gidin.
Alkış böyle. Getir eline. Alkış yapalım.
Eminim.
Alkış. Bay bay da böyle.
Bizim gibi bir ekip başarabilir.
Aferin sana. Öpeyim. Öpeyim.